Herkese günaydın arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. İzlerken beğenmeyi, yorum atmayı e, unutmayın. Kanalıma abone olmayı da bana destek vermek için. Desteğiniz çok önemli. Özellikle beğeni ve yorum yazarsanız sevinirim. Ee, bugün bayramın ikinci günü. Dün yediğim o baklava beni, beni mahvetti. Vücudumu sarstı. Aylardır e, yemediğim gıdaları yiyince öyle oluyor. Bir daha da yemeyeceğim zaten. Yemedim de. Efendim, bir yumurtam var. Bugün son kez kahvaltı etmeyi düşünüyorum. Yarın, e, çünkü bugün dün akşam yemeğini yemedim. Anneciğim.
Tata.
Çatal mı vereyim?
Tata.
Çatal istiyormuş. Ee, ar- e, kızım araya girince kaldım, çatal istiyormuş. Ee, dünkü yediğim baklavalar beni mahvetti. Gördüğünüz zaten süt de içmedim. Ee, ya süt içtim ben, e, tarçınlı süt. Gece karın ağrıları başladı. Bir daha da uyuduk, uyuduktan sonra düzeldim. Şu an bir şey yok. Ee, bir daha da yemeyeceğim. Uyku hali var. Uyku hali de neden kaynaklı? Yorgun muyum? Sanki büyük bir yorgunluk varmış gibi bir uyku halim var. Peynirden yiyeceğim şurada. Zeytinlerden yeşillik, domates, e, bir de yoğurt yiyeceğim. Ee, böylelikle de size bir böyle e, şeyimi de göstereyim, yumurtamı. Ee, eşim ekmek almaya gitti. Ekmek de yiyeceğim. Ee, herhalde tek yasaklı gıda ekmek olacak ve bu öğün olacak. Yani hani biz tek öğüne geçeceğiz ya, benim yarın geçmem gerekiyor. Çünkü bir gün önce alıştırayım ki vücudumu daha iyi olsun. Ee, böyle bir menü tercih ettim. Çok da böyle börekli, kızartmalı bir şey değil. Zaten onları da vücuda yükledim mi mahveder beni. Ee, zaten normalde de evimde çok kızartma kısmı çok nadir, ayda bir falan oluyor. Ee, iki ayda bir falan. Ee, yarından sonra tek öğün başlıyor. Bir hafta sürecek. Ee, sonra otuz altı saatlik oruçlar geliyor. O da iki hafta falan herhalde sürecek. Ondan sonra da üç günlük oruçlar geliyor. Ee, İnşallah muvaffak eder Rabbim de ben de yapmış olurum. Üç kez tutulacak. Ee, ondan sonra da e, zaten üç son oruçta da karaciğer temizliği yapıyorsun. Sanki ameliyat olmuşçasına e, tüm beden her türlü hastalığı o açlıklarla birlikte e, e, yiyor. Açlıkla kendini, hastalıklı hücreler kendini yiyor. Size kesinlikle benden link isteyin. Grubun linkini atayım size. Gidin araştırın bakın. Birçok arkadaşımıza atıyorum ben halen e, link atmaya devam yani her konuda. E, bakalım ne olacak yani, e, ben nereye kadar geleceğim. E, herhalde bir e, beş kilo mu üç günlük otuz altı saatlik kilolarla gider diye düşünüyorum ben. Çünkü üç gün demek ne demek yani, gidecek.
Ee, bu yediğim yasaklı gıdalar da o günkü e, canım manım isterse işte değmeyeceğini, hele ki şu karın ağrıma <laughs> e, dokunan şeyi günü düşündükten sonra, çünkü beni mahvetti, ben hiçbir şey yapamadım. Dışarıda bile gidip yürüyemedim. O şekildeyim. Benim kızım da babasıyla olan yumurtalarını değiştiriyor. Vay vay vay.
Çünkü ben bu yumurtayı seviyorum.
Vallahi en güzel kahvaltı böyle.
Ama ada.
Mesela diyet yapıyorsanız, iki öğün besleniyorsanız en güzel kahvaltı budur, ekmeksiz.
Ama
Harika, siz akşama şey ikinci öğününüze kadar tok tutar.
o o ya da sesi sesi yani bu dudu
Dediğim gibi on kilo vermek istiyorsanız <laughs> ilk öğününüzü e, sabah kahvaltısı, ikinci öğün ikiden önce ya da birden önce bitmiş olacak. Ondan sonra bir irade koyacaksın. Asla sabaha kadar hiçbir şey yemeyeceksiniz. Kahvenizi, yeşil çayınızı, Türk kahvenizi e, içebilirsiniz. Maden suyu içebilirsiniz. Ama kesinlikle hiçbir şey yenilmeyecek.
ada bana
Bakın bakalım siz on yirmi kiloyu böyle rahatlıkla verirsiniz. He, şunun yüz ifadesine bak.
şeker şeker şeker.
Ne şeker annem. Şunun yüz ifadesine bak.
Anne benim yüzümü de göster.
Tamam. Maskeyle birlikte yürüyorum arkadaşlar. Size göstereyim böyle bir e, on beş dakika falan yürüyeceğim. on beş yirmi dakika yürürsem çok iyi olacak. E, program gereği aslında yürümem çok iyi olacak. Yürümem gerekiyor ki üç günlük oruçlarda beni zorlamasın. E, yürümek zorundayım. Bu arada ben size böyle günlü gününe paylaşım yapıyorum. Bu benim e, beslenme kanalım. Yani nasıl beslensem paylaşacağım. Liste isteyenler var. Liste yerine ben size bir link atıyorum. Grup linki, oraya gidiyorsunuz. Oradan araştırıp bakıyorsunuz. Çünkü ben her şeyi yiyip içmiyorum. Ee, bu şeye kalmış yani, bu benim e, tansiyon, mansiyon sorunum var, ona kalmış. Limonlu sularınızı için ve iyi yağ yakın. Hatta ben biraz tansiyon oynar gibi böyle. Böyle göstereyim. yirmi dakikadan sonra yağ yakım başlıyor. Arkadaşlar kendime salata yapıyorum. Şurada göstereyim size, salatamı şurada dursun. Kendime ve ev halkına. Şimdi bugün iki öğün tüketeceğim. Aslında şu an çok yeni yemiş gibiyim yani. Yediğim de sadece yasaklı gıdalarda. Ne yedim ben? Ekmek yedim ve bir kurabiye yedim. Ona rağmen Şey yani tokum. Ee, böyle e, çok tokum, tek öğüne alıştığım için. Şimdi benim yarın e, tek öğün yemek istiyorum. Alışması gerekiyor vücudun. iki üç günden sonra iki öğünle de alışır diye korkuyorum yani. Dün mesela şey yaptım. E, dün de tek öğün yedim. Sadece süt içtim. E, ama yarın e, kahvaltı yapmayıp diyorum ki şimdi mi yesem, halen bile böyle bir e, düşünce içerisindeyim. Böyle salatamı yapıyorum. E, burada doğradım. Sadece biraz daha soğan doğradım. E, normal çoban salata yapıyorum. Bir de size makarnamı göstereyim. Makarnamın e, şeyi hazır. Böyle e, şimdi süzeceğim. Şöyle benim beşli bıçaklığım var. Ben bunda e, domates, biberi e, çektim, küçülttüm. Çocuklu bir kadınsam ben bunları kullanıyorum. E, yani çocuklu olduğum için böyle daha kolay, pratik, her şeyin pratiğini. Yarın öbür gün süpürgeme bile e, pratik alacağım. Çünkü onlarla vakit geçiremiyorsun böyle çok şeylerle uğraşınca. Mesela küçük kızımın artık etkinlik yapma zamanı, onunla daha çok büyüğünün mesela şeyi geliyor, ilkokula başlayacak. Onun ön hazırlığını e, bu yazdan yapmak zorundayım. Çünkü çocuk e, okumak istiyor, yazmak istiyor. Ön hazırlıklarını yapacağım, bakalım çocuk okula hazır mı değil mi? Bunu da e, bir arkadaşım var, sınıf öğretmeni e, ve kendisi yine felsefe öğretmeni, ondan destek alacağım. O da aynı şekilde de kendisi eğitmen. Şu an kendisi de e, beş altı öğrencisi var. E, ona danışacağım. Bunlar çok önemli çünkü o işin piri yani. E, iki kız annesi Instagram'da takip edebilirsiniz. İki kız annesi bitişik yazılıyor. İki tane kızının resmi var orada. Şu an daha yeni açtı sayfayı. Size de e, tavsiye ediyorum iki kız annesini. Bakalım. Şöyle e, size şeyimi göstereyim. Domatesimi koyuyorum. Altını da yaktım arkadaşlar. Düşünün yani serbest günüm var. Makarna yiyeceğim. Ee, ekşili köftem var. Onu da tok tutması için yiyeceğim. Çünkü bazı, bende şöyle bir etki var. Tadına bakacağım ben makarnanın. Ee, makarna beni acıktırıyor. Sanki hiç yemek yememiş gibi oluyorum. Yani bu normalde her zaman böyle. Ee, neden öyle olduğunu da bilmiyorum. İşlem gördüğü için tercih edilmiyoruz, yapmıyoruz, yemiyoruz diyetlerde. Bulgur pilavını tercih edebilirsiniz. Aynı şekilde domates yaparsınız. Ben sütü, su, suyunu, zeytinyağını, her şeyini koydum. Ee, domatesli e, güzel oluyor bulgur pilavı. Benim de bu yaz tercih edeceğim ve bir ara hiç bulgur tüketmeyeceğim. Kan grubuna göre beslenme geliyor. Benim kan grubum sıfır R H negatif. Bizler süt tüketmiyoruz arkadaşlar, bize göre değil. Bunu da yıllardır hep bir süt içtiğim zaman, süt ürünü yediğim zaman vücudumun şişkinliklerinden e, bir anormallik olduğunu fark edebiliyordum. O da ondan dolayı kaynaklanıyormuş.
Ee, e, Aydın Salih'in kitabının P D F'sini indirmiştim ama ben e, P D F'ye karşıyım. Şu an o kadar çok e, kitap kargoları geç geliyormuş ki tüm yayın evlerinin. O yüzden e, sipariş etmedim. Eğer edersem onu da arasına ekleyeceğim. Çünkü o kitap bu açlık oruçlarında bana yardımcı olacak ve eksiklerim var. Bakın şey yaklaştı, e, karaciğer temizliği. Alacaklarım var, e, edineceklerim var. Lağman gibi, e, ondan sonra e, yani bunları edinmek istiyorum. E, çünkü bir açlıktan sonra direktmen karaciğer temizliği yapacağım. Zeytinyağım doğal zeytinyağı, ondan bir e, kavanoz kaldıracağım. Ne olur ama şu an bitmek üzere. Eş yenisini alacağım ama yenisinin nasıl çıkacağını bilmiyorum ama bundan çok eminim. E, güvenilir, çok da beğenerek aldık biz, e, kullandık yani, e, denettirdim bilenlere de çok güzel dediler. Yani bilemiyorum ne olacak. E, şu an e, vücudumun sıkılaşma ihtiyacı var. Bölgesel e, çarpıklık var vücudumda. Onu da destek alacağım bir arkadaşım var. Benim Elazığ'da kendisi spor eğitmeni, iki bölüm mezunu zaten kendisi akademisyen şeyi de bitirdi. Spor akademisini. Bir de beden eğitimi öğretmeniydi. Atanamıyor K P S S hazır ama özel salonda çalışıyordu, spor salonunda. Ablasıyla şu an çok yoğun görüşüyoruz. Tabii ki selamlarını iletiyor ama ondan da bir bölgesel, o beni biliyor. Söyleyeceğim. Ona göre bana, bana bir şey yapmasını isteyeceğim. Bölgesel e, vücut yapıma göre hareketler önermesini isteyeceğim. Çünkü öyle gelişigüzel hareketler olmuyor. Bana hep şey dedi, biz hep görüşüyorduk, konuşuyorduk, görüyordum. Şunu yaparsan ya yakar, şu bölgeden yakar, bunu yapman gerekiyor, sıkılaştır diye. Kız bayağı bilgiliydi. Çünkü yıllardır da çalışmış. Böyle bir yol izleyeceğim ama çok karaciğerimi yapacağım için iki yüz üç yüzlere değil de böyle yirmi otuz tane şimdiden başlayacağım. İki sezeryan doğumum var. Karın bölgem e, şu an hissizlik var. E, karın bölgede biriken yağlar var. Onları harekete geçeceğim. Yani böyle anlatayım. E, videolarımda da daha çok size e, bilgili içerikler olacak. Kendi tecrübelerim, araştırdıklarım hepsi aynı kapıya çıkıyor. Bakın hepsi aynı kapıya çıkıyor. Zayıflamayla ilgili aynı kapıya çıkıyor. Yağ yakmayla kas, e, çökeleği özellikle öneriyorum. Çökelek, peynir, e, lor peyniri beslenmenizde eksik etmeyin. Sizler iki öğün besleniyorsunuz. Şeker orucu yapacak karataycılar var. Onlara da sesleniyorum. Asla eksik etmeyin. Hep beslenmenizde bulunsun ki yağdan verirken yağdan verin, kas kütleniz de artsın, yani kas kütleniz artması için. Çünkü ben daha önce de ölçümlerle destekledim. Şöyle bir e, çorba kasem var. Suyumu içiyorum arkadaşlar. Çünkü e, yarım saat önce yemek yemeden yarım saat önce sıvı alımı kuralını durduruyorum.
Ee, şimdi ben iki buçuk üç litreye yakın zaten günlük tüketimim var, su ya da çay, bunu vücudum isteyerek tüketiyorum. Şimdi deliler gibi de bir damacana gidip de içmenin bir anla-, anlamı yok. Vücudunuz su istediği kadar su için. Ee, çünkü e, sürekli tuvalete gidiyorsanız, e, çok fazla su içtiyseniz o vücuda zarar veriyor, böbreklere zarar veriyor. Halsizlik, bitkinlik oluşturuyorsanız vücut sinyal veriyor, doğru su içmiyorsun. En iyi su içme yöntemi dilinizi suya batırarak e, içmek, sürekli işte saat aralığı oluşturmak, saat başı içmek, böyle dilinizi daldıra daldıra vücut o şekil suyunu alışmış. E, anlamı yok arkadaşlar böyle dört beş litre içmenin. Vücudunuzun istediği kadar ve biz bu süreçte de bu şekilde yapıyoruz. Zaten ben günlük iki buçuk üç litre içiyorum yani. Hiç su içmeyenlerden değilim. Her şeyim böyle uygun, her zaman böyleyim. Ve bu da benim e, su kasem. Şöyle içiyorum. Yani sıkıntı yok. Yemeğim pişiyor. Size ara ara yaptığım yemekleri de göstereceğim. Çünkü pişimi de çok önemli. Sebzeyi koyuyorum. Üzerine yağı, tuzu koyup bu şekil doğru pişirme yöntemidir. Çok da yağda kavurmanın anlamı yok. Çünkü zaten yemeği sağlıksız ettiği için e, damarlarımızı tıkıyor yani. Şöyle altını kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü bu sebzeli. Şöyle. Şuradan düşürmeden. Var zaten kendisi girdi. Şuradan hemen o da düşeni de alıyorum. Bu şekil. Böyle yemek e, tarifleri de size vereceğim arada yapışını. Şimdi çocuklar olduğu zaman olmuyor. Bir de benim çocuklar şey görünce e, çekim yaptığımı konuşmak istiyorlar, şarkı söylemek istiyorlar. Bizi de e, <laughs> koy diyorlar. Aslında ben çocuklarımı göstermek istemiyorum ama onlar kendileri görüyorlar. E, görünüyorlar yani. Şuradan şöyle görünüyorlar. Mesela büyük kızım e, benim için bir gün çekim yapar mısın dedi. Kırmıyorum ben onu. Kırmıyorum. E, bu arada arkadaşlar otuz dakikalık yürüyüşüm bitti. İyi de yağ yaktım yani. E, daha da artacak, bir buçuk saate çıkartacağım. Bir buçuk saate mesela açlık orucu yapsam bile yapmadığım günler yürüyeceğim. Mesela çünkü benim tuzlu salata falan gün, o gün yürümesem bile ertesi günler bir buçuk saat yürüsem haftada iki üç gün iyi olacak. Ee, çünkü güçlenmeli kaslarım, karaciğerim, akciğerim hepsi güçlenmeli ki o süreci iyi geçireyim. Ve böyle de bitti.
Evet arkadaşlar, akşam menümü size gösteriyorum. Ee, makarna var. Salatam var. Ben yiyeceklerimi gösteriyorum. Onlar aile üyelerimin bu şekil. Çok güzel bir salata. Şöyle de ekşili çorbamı göstereyim. Harika bir şeydi. Limon tuzu hiç sevmedim. Sumaklı daha iyi, limon tuzu da az bir şey koydum. O da tadını bozdu. Bunu da göstereyim. Bundan da tüketeceğim ve yarın e, sabah kahvaltısı falan yapmayacağım. Çünkü tek öğüne e, geçiş yapacağım için ertesi gün zorlanmamak için yarından başlayacağım. Bunları da göstermiş olayım. Serbest gün arkadaşlar. E, bugün son serbest günüm olsun bugün. İki öğün ilk kez yaptım. Dün tek öğün yapmıştım. Bugün bayramın ikinci günü, üçüncü günde serbest gün var. Ee, tek öğüne geçmek için şimdiden yemek yiyorum. Sabah kahvaltımı yapmıştım. Dün de çok kötüydüm. Yediklerim dokundu. O yüzden artık böyle serbest günleri e, yapmamaya çalışacağım. Ve yoluma devam edeceğim tek öğünle. Göstereyim size böyle şekilde.